Selamünaleyküm arkadaşlar. Elmaslı Günler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Görmüş olduğunuz iplerle çok güzel bir motif yapıyorum. Şu aralar kızıma hırka başladım. Burada arkadaşlar ben bir sıra dolaşmıştım önceden kremini ama boyutlar tutmadığı için bunu iki sıraya çıkardım. Şimdi zaten ben sadece size motifi göstereceğim. Motifi nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu motifi farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Çanta, hırka, yelek, küçük cüzdan yapıyorlar. Çok güzel oluyor. Hemen motife başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmadan iplerimi de size tanıtayım. Bu Kartopu'nun amigurumi iplerinden arkadaşlar, şu iki kahverengi. Koyu kahverengi yerine siyah da kullanabilirsiniz. Numarası da K842 açık olanın. Koyu olanın numarasını bilmiyorum. Onu kaybettim. Alize Golden Queen'i kullanıyorum. İpler birbirine uyumlu arkadaşlar. Genelde koton ipler birbirine uyumlu oluyor. Bunun numarası da 62. Sarının numarasına gelince o da 216 numaralı ipliği. Tabii siz renklerin açıklığını, koyuluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hemen sihirli halkayla başlayalım. Tekrar ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok ama çok önemli. 3 tane zincir çektim burada. Sihirli halkaya 16 tane trabzan yapıyorum. 3 oldu. 4 5 16 ikili trabzanımı yaptım. Şimdi arkadaki ipliğimi iyice sıkıştırıyorum. Şimdi burada 3 tane zincir çekmiştik ya. O zincirin içine battım ve bir defada bunu çekip çıkarttım. Bir tane de zincir yapıp iyice sağlamlaştırdım. İpliğimi burada kesiyorum. Artık koyu renkli ipimiz bitti. İşimiz bitti. Onu kenara alalım. Açık renge geliyorum. Bu arkadaki ipliği arkadaşlar ben sihirli halka yaparken tek tur attırıyorum parmağıma. O yüzden bunun açılma gibi bir ihtimali aslında yok ama ben garanti olsun diye şöyle arkadan bir ipliğe tığımı takıp oradan çıkartıp şöyle zincir yapıyorum. Daha sağlam durması için. Aradan da bunu alıp kaybedelim.
Açık renk kahverengime geldim. Şöyle bir tane zincir yaptım, sıkıştırdım. Burada tığıma bir adet ipliğimi doladım. Şöyle tutun arkadaşlar, bu buradan kaçmasın. Işığı hatta yakayım, bakalım fark edecek mi? Evet, birazcık fark etti sanki. Tığıma doladım. Şimdi herhangi bir yere bir biriktiriyorum. Doladım. 2, tekrar doladım. 3. Hepsini birden çıkartıp bir zincir yapıyorum. Tekrar göstereyim. Tığıma doladım. Önümdeki V şeklinde olan yere battım. 1, 2, 3 ve bir zincir çektim. Tığıma doladım. 1, 2, 3. Bir defa da çekip çıkarttım ve bir tane de zincir yaptım. Bu şekilde 16 tane fıstık yapıyoruz. Ek yerimize geldik. Şuraya bir fıstık yapıyoruz. Bunun garanti olması için sayabilirsiniz. Şuraya da arkadaşlar zincirimiz şuradaydı ya. Şuraya bir daha batıyorum. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Şimdi ilk yaptığım fıstığın orada bir zincirim vardı. Oraya batıyorum. Şu şekilde. Bunu buradan bir defa da çekip çıkarttım ve bir tane de zincir çektim. Keselim burada. Şimdi en güzel aşamaya geldik. Sarıyı yapacağım şimdi. Bir adet hemen bir zincir çektim. Tığıma 1, 2 adet doladım. Şimdi ayçiçeğimizin yapraklarını yapacağız. Şuradaki gördüğümüz fıstıkların aralarına yaprakları yapmaya başlayalım. 2 defa dolamıştım tığıma. Şimdi birini çıkardım. 2, 3. 3 defa da çektim.
Tekrar iki defa doladım tığıma. 1, 2, 3. 1, 2 defa doladım. 1, 2, 3. 2 tane doladım. 1, 2, 3. Toplamda 4 tane yaptım. Şimdi hepsini bir defada çekip çıkarttım. Burada 1, 2, 3 tane zincir. Tığıma tekrar iki defa doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. Yine buraya da 4 tane yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Şimdi tekrar yavaş göstereyim arkadaşlar. Biraz hızlı gidiyorum galiba. 1, 2 tane doladım tığıma. 1, 2, 3. 2 defa doladım tığıma. İlk yaptığımda tek bir iplik çıkartıyorum. Sonralarında ikişer tane iplik çıkartarak çekiyorum. 2 defa doladım. Önce bir iplik, sonra 2, sonra tekrar 2. Toplamda 3 defa yapıyorum. 1, 2, 3. Hepsini birden çıkarttım. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar gösteriyorum. Tığıma 2 defa doladım. Yuvaya girdim. Önce bir iplik, diğerlerinde ikişer iplik olmak üzere 3 defa da çekiyorum. 1, 2, 3. 2 defa doladım. 1, 2, 3. Tekrar şöyle gördüğünüz gibi 4 tane oldu. Hepsini topladım. 1, 2, 3 tane zincir. Bu şekilde bütün fıstık aralarına dolanacağım. Görmüş olduğunuz gibi bütün fıstıkların arasına girdim. Toplamda 16 tane olacaktı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Şimdi tekrar 3 tane zincirimi çektim. Yaprağımızın ucuna ilk zincir çekmiştik ki onun hemen üstüne battım ve yine kaydırma tekniğiyle bir defada çekip çıkarttım. Bir tane de zincir çektim. Birazcık sıkıştırdım oraya. İpliğimizi keselim. Krem rengi ipime geldim. Burada bir tane zincir çekelim. Motifimiz daire ya, onu kareye çevireceğiz. Onun için yine iki defa tığımı doladım. Bir tane zincir çektim ve tığımı bir, iki defa doladım. Yine elimle parmağımla buradan böyle tuttum. Şunu da içine saklayalım bu arada. Bunu aldım buradan 1, 2, 3, dörtlü trabzan yaptım. 1, 2 tane doladım. 1, 2, 3, 4. Yine 2 tane doladım. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunu arkaya alalım. Burada bir tane zincir çektim. Tığıma bir tane doladım. Burada da üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, bir tane zincir, tığıma doladım. Burada ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane. Hepsinden 3 3 yapıyoruz. Tekrar bir tane zincir. Şimdi tekrar üçlü yapıyorum. 1, bir tane doladım. 1, 2, 3. Bir tane zincir. Şimdi dörtlü yapmıştık. Üçlü, ikili, tekrar üçlü. Şimdi tekrar dörtlü yapıyorum. O yüzden tığıma iki tane doladım. Önce bir, sonraları 2 olmak üzere 4 defa da çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2 tane doladım. 1, 2, 3, 4. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 defa doladım ve aynı yuvaya tekrar dörtlü trabzan yapıyorum. Yine 3 tane yaptım. Bakın şimdi köşe olduk. Üçlü, ikili, üçlü, tekrar dörtlü şekilde bu tarafa devam edeceğim. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buraya üçlü, 3 tane üçlü, bir zincir, 3 tane ikili trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, 3 tane, bir zincir ve yine köşeye geldik. Köşelerde dörtlü trabzan, yine 3 tane, araya 3 tane zincir. Tığımı yine iki defa doladım. Aynı yuvaya tekrar 3 tane dörtlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde motifi tamamlayalım. Gördüğünüz gibi köşe olan yere geldim. İpliği de buranın arkasına koydum. Başlangıç ipliğini, bitiş ipliği de buradaydı arkadaşlar. Şimdi köşeye bir tane üçlü grup yaptık. Bir tane daha yapmamız lazım. O yüzden tığımı yine iki defa doladım. Buraya tekrar bir üçlü grup yapıyorum köşeye.
Şimdi burada arkadaşlar tığıma bir tane doladım. Şu ilk yaptığımızın üstüne şu şekilde battım. Buradan 1, 2, bir tane üçlü trabzan yaptım ve bu köşeye geri geldim. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincirle yukarıya doğru döndüm. Motifimi şöyle bir kendi etrafında turlattırdım. İsterseniz tığı da döndürebilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Şimdi burada bir tane tığıma doladım. Buraya bir tane üçlü grup yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Ve yine aynı yuvanın içine 1, 2, üçlü trabzan yaptım. Bu köşelerde üçlü yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Ve diğerleri ikili trabzan oluyor. Tam köşeyi elde etmemiz için bu şekilde yapıyorum. Bir zincir, ikili trabzan. Size hırkadan göstermek isterim. Aslında bu ilk beyaz krem rengi dolaştığımız zaman motif bitti. Bunu nereye yapmak istiyorsanız ona göre ayarlamanız lazım. Ben bir sıra daha gittim. Bunu da şöyle anlatmak istiyorum. Bedene uydurmak için yaptım onu. Ama krem rengi iki tane olduğu zaman çiçekler kendilerini daha güzel gösterdi. Önceden yapmıştım. Onu söktüm işte. Instagram adresinden bunu görebilirsiniz. Hatta sökerken de bir short video yaptım. Şöyle motifler çok iç içe geçmiş gibi oldu. O yüzden bu krem rengiler iki sıra olduğu zaman motifler, yani bu çiçeklerimiz daha belirgin oldu ve daha güzel oldu. Şu şekilde de ekledim. Eklemesini de aslında şimdi hemen eklemeyeceğim ama size bir küçük göstereyim eklemesini. Şu şekilde ekledim onları da. Hemen şurayı sökeyim. İsterseniz köşeden ekleyin. Hadi ben size öyle göstereyim. Bir tane daha sökeyim. Video biraz uzuyor. Canınız da sıkılsın istemiyorum ama şimdi tabii ki hırkamızı ters çeviriyoruz. Ters terse bakacak şekilde şu köşeye bir sık iğneyle yapıştırdım. İki tane zincir. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Üçlü trabzan arkadaşlar köşedekiler. Bunu sakın unutmayın. Köşedekiler üçlü trabzan. Bir zincir çekiyorduk ya. Eklerken bir zincir çekmiyorum ben. Buraya çünkü sık iğneyle yapıştırırken o bir zinciri çekmiş oldum zaten. Tekrar tığıma doladım. İkili trabzan.
Bundan sonraki videoları mutlaka takip edin arkadaşlar. Bedene uydurmak için motiflerin üzerinde nasıl oynanıyor? Ya da motif eklemelerde veya motifleri birleştirmelerde birkaç hile yapıyoruz. Çünkü bedenlerimizin hepsi aynı değil. Uzun boyumuz, kısa boyumuz, biraz daha iri yapılı, daha zayıf. O yüzden her bedene göre ben hırka ördüm. Yapmış olduğum hırkaların üzerinden size bunu anlatmak isterim. Bu şekilde motiflerinizi birleştirebilirsiniz. Artık dikiş makinesinde bile ekleyenler var motifleri. Siz de hangisi işinize gelirse o şekilde ekleyin arkadaşlar. Eklemediğimizi farz ederek motifimizi bitirdik. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Son yere geldim. Bakın tekrar anlatayım. Şuralar üçlü trabzan, buralar ikili trabzan. Yani köşeler üçlü, aralar ikili trabzan. En başta bu sıraya başlarken yaptığımız zincirin üstüne batıyorum. Kaydırma tekniğiyle şurada bir tane zincir yapmam lazımdı, onu unuttum. Tekrar yapıp döneyim. Şimdi buraya battım. Kaydırma tekniğiyle çıkarttım ve sıkı bir zincir çekip şu şekilde motifimizi tamamlamış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir motif oldu. Elmaslı günlerden hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.